Hoş geldin ey şehri Ramazan. Hoş geldin Kur'an ayı. Hoş geldin mağfiret ayı. Hoş geldin bereket ayı. Hoş geldin on bir ayın sultanı. Gözümüzün nuru, gönlümüzün süruru. Hoş geldin. Bedenimize şifa, ruhlarımıza esenlikler veren oruç ayı. Hoş geldin. Şeytanların zincire vurulduğu, cehennem kapılarının kapandığı, cennet kapılarının açıldığı ay. Hoş geldin. Evet çocuklar, selamünaleyküm. Nasılsınız? Yeni bir Ramazan'a kavuşmanın heyecanı içerisindesiniz değil mi? Evet, Allah'ın izniyle bu gece itibariyle Ramazan'a kavuşuyoruz. Çok güzel bir tevafuk oldu. Bu haftaki konumuz da Peygamber Efendimizin hayatında Ramazan ve oruç. Gönlümüzü, ruhumuzu, aklımızı, bedenimizi güzelleştirecek ve bizi Rabbimize daha da yakınlaştıracak olan Ramazan ayını ve oruç ibadetini konuşacağız birlikte inşallah. Evet çocuklar, Ramazan ayı bizler için neden önemlidir sorusuyla başlayalım mı? Evet, bizler için önemini iki e, sebebe dayandırabiliriz. Birincisi nedir? Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim bu ayda indirilmeye başlanmıştır. Evet. İkinci sebep ise İslam'ın beş temel farzından biri olan oruç ibadeti bu ayda yer, yerine getir, getirilir. Biz inananlar için önemli olan, kutsal olan bu aya biz aynı zamanda ne olarak isimlendiriyoruz? on bir ayın sultanı diyoruz değil mi? Neden? Ramazan ayı on bir ayın sultanıdır. Çünkü Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Ramazan ayı on bir ayın sultanıdır. Çünkü bu ayda Kadir Gecesi vardır. Ramazan ayı on bir ayın sultanıdır. Çünkü oruç ve sabır ayıdır Ramazan. Evet çocuklar. Peygamber Efendimiz için de önemli vakitlerden biridir Ramazan ayı. Ramazan demek çünkü oruç, teravih, iftar, fitre, Kur'an demektir. Bir kul olarak ibadetlerine önem ve özen gösteren Peygamber Efendimiz bu ayı en iyi şekilde değerlendirmiş çocuklar. Değerlendirmiştir çocuklar. Ne yapmış? Gündüzleri oruç tutmuş, geceleri teravih namazı kılmış, sahura kalkmış, Kur'an okumayı daha da artırmış, fitre vermiş, ee, yine bu ayda hasta ve yaşlıları ziyaret etmiş, komşuları ya da akrabaları ile iftar etmeye özen göstermiş. Özetlersek bu ayda Peygamber Efendimiz ibadetlerle dolu dolu geçirmiş ve bizleri de teşvik etmek için e, hadis-i şeriflerde buyurmuştur.
Bu hadis-i şeriflerinden birinde Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, büyük günah işlenmediği takdirde Ramazan ayında tutulan oruçlar diğer Ramazan'a kadar işlenen günahlara kefarettir. Başka bir hadis-i şerifinde ise bir kimse inanarak ve mağfiretini Allah'tan umarak Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır buyurmuştur. Cennette Reyyan denilen bir kapı vardır. O kapıdan sadece oruçlu olanlar geçecektir buyurarak Peygamber Efendimiz Ramazan, e, Ramazan ayının önemini bize müjdelerle bakın bildirmiştir. Ne kadar güzel müjdeler değil mi bakın? Günahlara kefaret, cennetin Reyyan kapısına girmeye vesile bir ay içerisine giriyoruz. Başka bir hadisi şerifinde ise Peygamber Efendimiz oruç günahlara karşı bir kalkandır buyurmuştur. Evet, orucu kalkana benzetmiş. Neden? Çünkü oruç bizleri kötülüklerden ve günahlardan korur, alıkoyar. Oruç ibadetinde iki önemli vakit vardır çocuklar. Birincisi sahur vakti, yani oruca hazırlık vakti. Diğer, diğeri ise iftar vakti. Yani oruç ibadetinin bittiği, orucu açtığımız vakit. Peygamber Efendimiz e, iftar vaktini, iftar vaktinde orucunu açmadan önce dua etmeye özen gösterdi çocuklar. Allah'ım senin için oruç tuttum, sana inandım ve senin rızkınla orucumu açtım duasıyla Allah için oruç tuttuğunu, yine Allah'ın verdiği nimetleriyle orucunu açtığını belirtmiş. Ee, aynı zamanda annesine, babasına, e, tüm Müslümanlara dua etmeye gayret etmiş ve e, bizleri de teşvik etmiştir. Bakın bu konuda buyuruyor ki, üç kişi vardır ki duaları reddolunmaz. Bunlar oruçlunun iftar vaktindeki duası, adil devlet başkanının duası ve bir de mazlumun duası buyurmuştur Peygamber Efendimiz. Peygamberimiz genellikle iftarını hurmayla, hurma bulamaz ise su ile açmıştır çocuklar, iftar etmiştir. Sahur vaktine de önem vermiş Peygamber Efendimiz. Yine bizlerin de önem vermesi için sahurda bereket olduğunu, sahur yemeği yiyin, zira sahurda bereket vardır hadisi şerifiyle belirtmiştir. Bu ayda özen göstererek yerine getirdiği ibadetlerden biri de teravih namazı çocuklar. Evet, sünnet olan namaz çeşitlerimizden biri. Peygamber Efendimiz bu aya özgü olan bu namazı hiç aksatmamış.
Yine e, bu ayda cömertliğini daha da artıran Peygamber Efendimiz sadaka ve yardımlarını çoğaltmış. Bu aya özgü olan e, özgü olan fıtır sadakasını ya da diğer ismiyle fitresini vermiş, bizleri de teşvik etmiştir. Ayrıca Kur'an okumayı daha da artırmış. Cebrail aleyhisselam ile, Cebrail meleği ile mukabelede bulunmuştur. Yani karşılıklı Kur'an okuma, dinleme, takip etme ibadetini yerine getirmiştir bakın. Peki çocuklar, Peygamberimiz sadece Ramazan'da mı oruç tutardı? Hayır değil mi? Oruç ibadeti Peygamberimiz için Ramazan'da sınırlı değildi. Farz olan oruç dışın, dışında senenin pek çok gününü nafile oruçla geçirirdi Peygamber Efendimiz. Örneğin Şevval orucu. Ramazan bayramından sonra Şevval ayında altı gün oruç tutardı çocuklar. Bizlere de her kim Ramazan'ı e, oruçla geçirir, sonra Şevval ayında altı gün oruç eklerse bütün yıl oruç tutmuş gibi olur buyurarak bu ayda oruç tutmayı tavsiye etmiştir. Ramazan öncesi mübarek olan Recep ve Şaban ayında da az da olsa yine oruç tutardı Peygamber Efendimiz. Yine ameller pazartesi ve perşembe günleri arz edilir buyurarak pazartesi ve perşembe günleri de oruç tutmuş, bizleri de teşvik etmiştir. Aynı zamanda nafile oruçlarından biri de e, bakın Muharrem ayında gerçekleştirdiği e, nafile oruçları var aynı zamanda. Muharrem ayı Allah'ın ayı olarak isimlendirdiğimiz, yine Aşure günü olarak, Aşure ayı olarak bildiğimiz ay bakın. Bu ay çocuklar Yahudiler için de önemli bir aydı. Peygamber Efendimiz bu ayda oruç tutarken e, Yahudilere benzememek için sadece Aşure günü, onuncu günü oruç tutmamaya gayret etmiş. dokuzuncu ve onuncu günü ya da onuncu ve on birinci günleri oruç tutmaya e, özen göstermiştir. Yani öncesi ve sonrasıyla birlikte oruç tutmuştur. Bu ayda yaptığı ibadetlerden, sünnet olan ibadetlerden biri de çocuklar itikaf. Daha önce duyduk mu? Evet, itikaf nedir? Allah'ın rızasını kazanmak için belirli kurallara uyarak Ramazan'ın son on gününde ibadetler, e, ibadetle geçirmek için mescitte e, kalmaktır çocuklar itikaf. İtikafta dışarı çıkılmaz zorunlu olmadıkça. Yine itikafa giren kişinin yemesi, içmesi dışarıdan karşılanır. Peki ne yapar itikafa giren kişi? E, vaktini namazla, duayla, e, zikirle, Kur'an okumayla değerlendirir. Manevi olarak kendini arınır.
Evet çocuklar, konumuz bu kadardı. Özetlersek konumuzu, Peygamber Efendimizin hayatında Ramazan ve oruç sadece aç kalmak değildi. Ruhu terbiye etmek, ruhu manevi olarak ibadetlerle doyurmaktı Peygamber Efendimiz için Ramazan ve oruç. Farz orucu dışında nafile oruçlara önem veren Peygamber Efendimiz oruç ibadetiyle Allah'a şükretme gayretinde olmuş, bizlere de sözleri ve davranışlarıyla ne yapmıştır? Tavsiyede bulunmuştur. Evet çocuklar, yirmi dört Nisan yani yarın Cuma günü itibariyle Ramazan ayına başlamış oluyoruz. Allah'ın izniyle inşallah. Evdeyiz. Farklı bir Ramazan geçireceğiz. Diğer Ramazanlardan farkı evde olmamız değil de diğer Ramazanlara göre daha daha dolu dolu geçirmemiz olsun inşallah. Müminlere ikramdır çocuklar bu ay. Allah'ın bize verdiği bir ikram. Peygamberimizi örnek olarak e, onun sünnetleri ve hadisi şerifleri gereği değerlendirelim inşallah. Ne yapabiliriz bu ayda? Öz eleştiri yapalım çocuklar öncelikle. Kendimizi sorgulayalım. Dinimize, İslamiyet'e e, uygun ne kadar yaşayabiliyoruz? Kur'an'a ve sünnete uymayan yönlerimiz var mı? Dönüp bir bakalım. Eğer varsa telafisi için kararlar alalım ve adımlar atalım hayatımızda. Ruhumuzun yıllık bakımını yapmış olalım, arınmış olalım, tertemiz bir sayfa açmış olalım inşallah geçireceğimiz Ramazan'la. Hayırlı Ramazanlar çocuklar. Allah'a emanet olun.